Oran orantı sorularında bu tarz sorular bileşik orantı sorularıdır. Bunları yaparken yapabileceğimiz en güzel yol her zaman geçerlidir. Birinci iş bölü ikinci iş oranı her zaman birinci işin verilerinin ikinci işin verilerinin oranına her zaman eşit olmak zorunda. Şimdi birinci işe bakıyorum. Birinci iş 36 parça iş olduğunu söylemiş. Yani 36'yı oranlayacağız. İkinci işimiz 24 parça iş. O zaman 36 bölü 24. Şimdi birinci işin verileri, yani 5 tane işçimiz var. 12 günümüz var. İkinci işin verilerine baktığım zaman 8 tane işçim var. Kaç günde yapar? X günde yapar. X günde yapar diyorum. Bundan sonra içler dışlar çarpımı yaptığımız zaman 36, 8, X oranı her zaman 24, 5, 12'nin oranına eşit olmak zorunda. Burada yapacağımız işlem 12'yi 12'ye böldüğümüz zaman bir kez var. 36'yı 12'ye böldüğüm zaman 3 kez var. 8 çarpı 3 24 yapacağı için karşı taraftaki 24 ile sadeleşir. O zaman geriye 5 olarak bulmuş oluruz. Yani 8 tane işçi 24 parça işi 5 günde yapar diyebiliriz.